Bir uçurumun eşiğindeyiz. Yazılması olası iki tarih var. Birinde Bumin kaygısız.
Saniyede 24 kareden merhaba. Yıllardır merakla beklenen Alper Çağlar'ın o büyük projesi Göktürk nihayet karşımızda olacak çok yakın bir zamanda. HBO Max'te Göktürk'ün ilk teaser'ı yayınlandı. Açık konuşmak gerekirse de bu teaser hepimizi heyecanlandırdı. En azından beni çok heyecanlandırdı. Çok beğendim. Bugün hem Alper Çağlar'ın Göktürk projesiyle alakalı olarak hem de fragmanla alakalı olarak konuşmak istiyorum ve tüm bunlar ışığında da Göktürk projesiyle ilgili bir değerlendirme yapmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Bu tür içerikleri üretmek konusunda beni motive edersiniz. Hemen bunu da söyleyelim. Malumunuz olduğu üzerine Alper Çağlar'ın Göktürk projesi 6 yıldır beklenen bir proje. Çeşitli aksaklıklar, çeşitli sıkıntılar oldu. Alper Çağlar da bunları sık sık sosyal medyada bizlere duyurdu ama biz biliyorduk ki yakın zamanda proje tamamlanacak ve nihayet teaser'ı geldi, ilk teaser'ı geldi. Söylenenlere göre, haberlere göre 2026 yılında Göktürk projesinin ilk 3 bölümü dizi gibi HBO Max'te dijital ortamda yayınlanacak. Sonra da film sinemalarda yerini alacak, sinemalarda izleyeceğiz. Tüm bunları söyledikten sonra biraz hem teaser'ı hem de hikayeyi konuşalım istiyorum. Şimdi hikaye aslında biraz tarih dersi alan, tarihle ilgi duyan herkesin bilebileceği bir hikaye. Biliyorsunuz ki Türk'ün kökeni deyince, Türklüğün kökeni deyince aklımıza Orta Asya geliyor ve Orta Asya'da ilk Türk devleti olan Hun Devleti var. Hun Devleti büyüyüp güçlenip coğrafyasında çok etkili olduktan sonra, özellikle de Çin'le mücadele ettikten sonra çeşitli nedenlerden dolayı dağılıyor ve dağıldıktan sonra da uzun bir süre Türk kavimleri böyle başıboş ve herhangi bir otorite olmadan ve açık konuşmak gerekirse de dağınık halde yaşamaya başlıyor. İşte bizim hikayemiz de, filmin hikayesi de benim anladığım kadarıyla burada başlıyor. Çünkü tarih dersinde bizler biliyoruz ki Bumin Kağan ve İstemi Yabgu Kağan, yani iki kardeş bu dağınık haldeki Türk boylarını topluyor, bir araya getiriyor ve Çin'e karşı savaştıktan sonra da nihayetinde tarihte ilk kez Türk adını alan Kök Türk ya da Göktürk adı verilen devleti kuruyorlar. İşte hikaye tam da bu aralıkta geçiyor. Hikayenin ana kahramanı Bumin Kağan ve kardeşi İstemi Yabgu Kağan. Bu hikayeyi böyle anlattıktan sonra birazcık da fragmana göz atalım isterseniz. Fragmandan da biraz ipuçları elde edelim.
Şimdi teknik olarak tarihi bir hikayeyi anlatacaksanız tarihi bir hikayede hikayenin yanında iki tane çok önemli unsur var. Bunlardan bir tanesi atmosfer, bir tanesi de görüntü yönetimi. Eğer atmosferi ve görüntü yönetimini tam olarak başaramazsanız, bir yapaylık hissi verirseniz o tarihi hikayeye girmek isteyen izleyici o tarihi hikayeye giremez. Ve açıkçası da o tarihi hikayeye giremedikten sonra hikayeyi ne kadar iyi anlatırsan anlat, o filmin, dizinin etkisi olmaz. Fragmandan anladığım kadarıyla, biraz detaylı inceledim fragmanı, atmosfer yaratımı son derece başarılı. Çok iyi bir atmosfer yaratmış ve gerçekten de bizi Orta Asya'nın o ilk dönemlerine, Türklerin Göktürk Devleti'ni kurmak üzere olduğu dönemlere, o uzun steplere, o uzun bozkırlara götürüyor. Atmosfer yaratımı o anlamda başarılı. Bununla beraber elbette görüntü yönetimi de çok önemli. Fragmandan yine anladığımız kadarıyla, tabii 2,5 dakikalık bir fragman, filmin tamamı hakkında bir fikir edinemiyoruz ama fragmanlar önemli göstergelerdir. Yine bu fragmandan da görüntü yönetiminin oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani bence Alper Çağlar hem atmosfer yaratımında hem de görüntü yönetimi bağlamında Göktürk projesinde bizleri Orta Asya'da dağınık haldeki Türklerin arasına götürecek, bizi hikayeye sokacak. Bunu neden söylüyorum? Alper Çağlar'ın biraz filmografisine bakacak olursak özellikle Dağ ve Dağ 2 filmiyle Türk sinemasında gerçekten oldukça önemli projelere imza atmış bir yönetmen. Ben özellikle Dağ filmini, yani o Dağ serisinin ilk filmini çok beğenmiştim. Çünkü o dağ başında o yalnız iki askerin hikayesi, oradaki çatışma ortamı, oradaki ölümle yaşam arasındaki ince çizginin çok iyi kotarılması, bunun yanında o iki askerin kendi kişisel yolculuklarının da anlatılması başarılı bir şekilde ve bir filmde neredeyse olmazsa olmaz olan o kahramanın yolculuğuna bizim de tanık olmamız açıkçası çok başarılı bir yönetmenlik sergilediğini anlatmıştı bana Dağ filminde. Sonrasında Dağ 2 filmi çıktı. Dağ 2 filmi birazcık daha Dağ filminin şöhretinden etkilenmiş ve bence daha çok aksiyon yönü kuvvetli olan, hatta neredeyse tamamen aksiyona bağlanmış bir filmdi. Ama aksiyona bağlanmış olması o filmi de kötü yapmıyordu açıkçası. Ancak ben daha çok Dağ filmini sevmiştim. Şimdi Göktürk filminde bu iki unsuru da görmemiz gerekiyor. Yani çok önemli karakterler, Türk tarihinin en önemli karakterlerinden iki tanesi. Hem Bumin Kağan hem de İstemi Yabgu Kağan. Bunların biz O kahramanın yolculuğunu görebilmemiz, karakterlerini okuyabilmemiz, karakterlerini içselleştirebilmemiz gerekecek. Bunu yapabilir mi Alper Çağlar? Yapabilir. Dağ filminde gördük. Bunun yanında Orta Asya, tarihi bir hikaye. O coğrafyada kılıcın, kalkanın, savaşın, cesaretin etkili olduğu dönemler. Ayakta kalmak için, hayatta kalabilmek için güçlü olmanız gereken dönemler, savaşın olduğu dönemler, dolayısıyla aksiyon da olacak. Şimdi Dağ 2 filmine baktığımızda da bu aksiyonu da çok başarılı yapabildiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla hem burada bir karakterlerin yolculuğu hem de bunlarla beraber bir hikaye ve bir kuruluş ve kurtuluş hikayesi olacak. Alper Çağlar Dağ serisiyle bunu kotarabileceğini bize gösterdi. Gelelim fragmana. Fragmanı ben birazcık daha böyle dikkatli izledim. Özellikle bu sıralar ben sanat tarihi eğitimi alıyorum. Sanat tarihi eğitiminde İslam öncesi Türk sanatları dersine şu sıralar yoğunlukla çalışıyorum ve İslam öncesi Türk sanatları dersinde de açıkçası daha önce bilmediğim birçok detaya vakıf oldum. Şimdi fragmanda da birazcık bunları gözlemledim açıkçası. Bunlar var mı? Buna dikkat edilmiş mi? Açıkçası Alper Çağlar buna da dikkat etmiş. Yani Türklerin o yaşayışı, Türklerin gelenekleri, Türklerin özellikleri, bunlar var mı? İşte bunlara da dikkat ettim. Alper Çağlar o dönemdeki kıyafetler, o dönemdeki yaşayış tarzı, o dönem çok da olmayan mimari ama o mimarinin nasıl olduğu üzerine de açıkçası çalışmış. Yine dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi dil. Biz fragmandaki dili anlıyoruz. Ancak biraz zor anlıyoruz. Çünkü bugünün Türkçesiyle değil, o günün Türkçesine yakın bir Türkçe benimsemiş. Bu da son derece mantıklı ve başarılı. Bu bir erkek öyküsü mü? Bu tek başına bir kahramanlık öyküsü mü? Tek başına bir kahramanlık öyküsü diyemeyiz. Evet, ana odağında bir kahramanlık hikayesi var. Bumin Kağan, İstemi Yabgu Kağan ve onun etrafında toplanan Türk kavimlerinin bir araya gelmesi, Çinlilere karşı mücadele etmesi, savaşması, kan dökülmesi ve nihayetinde bağımsızlıkları kazanarak tarihteki ilk Türk adlı Göktürk Devleti'ni kurması, evet bir kahramanlık hikayesi. Birazcık bakıldığında evet bir erkek hikayesi. Çünkü bununla ilgili sosyal medyada çeşitli eleştiriler var. Ancak o çağda, belki de dünyanın o çağında bütün coğrafyalarda Ayakta kalmak, hayatta kalmak, yaşamak için savaşmak zorundasın. Kılıç kullanmak zorundasın, ata binmek zorundasın, direnmek zorundasın. Dolayısıyla o tarihi hikayeyi anlatırken farklı bir bakış açısından bakmak neredeyse imkansız. Evet, bu filmin ruhunda bu olacak. Ancak dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi de yine Türk geleneklerinin ve Türk yaşayışının da bu fragmanda yansıtılıp yansıtılmadığıydı. Özellikle mesela kadın unsuruna baktım. Çünkü Türk devletlerinde, Orta Asya Türk devletlerinde kadın unsuru çok önde bir plandadır. Kadınlar erkeklerin yanındadır, arkasında değildir. Fragmanda bunu sezdiğimi, bunu sezdirildiğini gördüm ben. Çünkü bizler biliyoruz işte Türk tarihini de bize delil olabilecek en önemli unsurlardan bir tanesi işte Orhun kitabeleri. Bunun haricinde yine Orta Asya'da çeşitli coğrafyalara dağılmış olan kurganlar. Özellikle kurganları incelediğimizde biz biliyoruz ki bir prens, bir hükümdar ya da bir soylu kişi kurgan dediğimiz yeraltı mezarları diyebiliriz en basit tabiriyle. Gömülürken yanında eşiyle beraber gömülüyor. Burada bir eşitlik söz konusu, tek eşitlik söz konusu ve kadın Türk kültüründe oldukça önemli bir yere sahip. Fragmanlarda da bu kadın unsurunu görüyoruz açıkçası. Nasıl anlatılacağı konusunda çok emin olmamakla beraber Alper Çağlar'ın dersini iyi çalışmış olduğunu düşünüyorum. Bunu da göreceğiz. Fragmanla ilgili ilk düşüncelerim bunlar açıkçası. Ben başarılı bir proje olduğunu düşünüyorum, umuyorum, istiyorum da. Bir de böyle projeler biraz çıkınca hani bazı sanat tayfasında ya yine mi işte Türklük mastürbasyonu, yine mi kahramanlık, yine mi erkeklik mastürbasyonu tarzında yorumlar oluyor. Sevgili arkadaşlar, yani dünyanın tüm kültürlerinde tarihlerine ait bu tür kahramanlık öyküleri anlatılır. Ve bu kahramanlık öyküleri sadece bir mastürbasyon yapmak için de anlatılmaz. O döneme ait hikayeleri daha da somutlaştırmak, daha da anlaşılır kılmak ve bir özgüven yaratmak için de kullanılır açık konuşmak gerekirse. Yani dünya sineması deyince aklımıza gelen Amerikan sinemasında Amerikan tarihiyle ilgili yüzlerce film var. Yine baktığımızda işte Japon filmlerini izlediğimizde Japonya tarihine, işte Güney Kore filmlerini izlediğimizde Güney Kore tarihine dair, Rusya'ya baktığımızda Rus tarihine dair önemli filmler var ve bu önemli filmler sadece o toprakların insanlarını etkilemek, onları coşturmak amacıyla yapılmıyor. Sanatsal değeri olan filmlerde. Dolayısıyla bu tür hikayelere bu gözle de bakmamız lazım. Problem zannediyorum biraz da şu. Bu tür çok iddialı hikayeleri bizim çok kotaramamış olmamız. Çok kotaramayınca sanatsal açıdan, sinemasal açıdan, teknik açıdan kotaramayınca da sadece Coşkulu bir hikayeyi anlatmaya çalışan böyle çok da sanatsal değeri olmayan projeler ortaya çıkıyor. Baktığımızda gerçekten bu coğrafyada ve Türk coğrafyasında ve Türk geleneğinde, Türk tarihinde sinemaya uyarlanması gereken, sinemada anlatılması gereken onlarca değer, onlarca kahraman var. Bunları düzgün bir şekilde anlatabilmek, sinemaya uyarlayabilmek, bu projeleri gerçekten sanat değeri olan, estetik değeri olan filmlere dönüştürmek bundan önce çok başaramadığımız bir şeydi. Bundan önce çok başaramadığımız bir şey olduğu için de bu tür filmleri daha önceden izleyenler bu yeni projelere açıkçası birazcık da çekinerek bakıyor. Bunu anlıyorum ama henüz proje ortaya çıkmamışken, filmi henüz izlememişken bunu tamamen bir Türklerin kendi kendisini mastürbe etmesi anlamında yorumlamak da çok mantıklı değil diye düşünüyorum. Gelecek, izleyeceğiz, bakacağız, filmi de izleyeceğiz sonrasında. Eğer Alper Çağlar bu çok önemli tarihi hikayeyi, çok önemli tarihi kahramanları çok iyi bir şekilde kotarabilirse, estetiksel anlamda, sanat anlamında da perdeye yansıtabilirse göreceğiz ki bizim için çok önemli bir tarihi hikayenin çok iyi bir filmi olmuş olacak ve sadece bizim için değil belki de dünyadaki diğer sinema izleyicilerin de çok beğenerek izleyebileceği bir film olacak. Biraz da meseleye bu açıdan bakmak lazım. Yani bu tür tarihi hikayeler anlatılmak zorunda ve bu tarihi hikayeleri anlatırken de bağlamı birazcık da o dönemin şartlarına göre kurgulamak zorundayız. Bunu söylemek istiyorum. Göktürk'le ilgili ilk fikirlerim, ilk düşüncelerim bunlar. Merak ve heyecanla bekliyorum. Alper Çağlar'ın da güzel bir proje yaptığına inanıyorum, inanmak istiyorum, umuyorum. Filmi izledikten sonra filmle ilgili daha çok detaylı konuşuruz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha önce hatırlattığım gibi kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.